Kimsiniz? Kime çalışıyorsunuz?
Hanımefendi, daha kötüsü de olabilir. Bu yüzden uslu bir çocuk olup söylediğimizi yapacaksın. Hadi bakalım. Bu harika eğlence gecesini dansınla unutulmayacak bir hale getiriver.
Ama hayatta öyle anlar gelir ki sorunlarınla tek başına yüzleşmen gerekir. O zaman çok akıllı davranman gerekir. Ama Deep'in seni kurtarmaya gelmediği gün asla olmayacak.
Buna inanıyorum Deep. Yine beni kurtarmaya geleceksin.
Nereye daldın böyle?
Hayır, haklısınız. Ne derseniz onu yapmam gerekiyor. Tamam, madem öyle, o halde hep birlikte bir fotoğraf çekelim.
Neler diyorsun? Al benim telefonumu kullan. Fotoğrafı sen çek bari lütfen. Evet hadi.
Tamam, ışıklar. E, bir dakika.
Alo?
Kurtar beni.
Ne dedin sen?
E, şey, e, ışık yoktu da onu ayarlıyordum.
Hanımefendi. Sadece fotoğraf çekecektik. Film çekmeyecektik. Bu geceyi dansınla unutulmaz yapacaksın. Ne dersiniz beyler?
Evet.
Eğlenecek miyiz?
Evet. Evet.
Aarohi.
Ee, ne bakıyorsunuz? Yakalayıp işini bitirin onun.
Olduğunuz yerde kalın. Sakın ona yaklaşmaya kalkmayın. Yoksa bu gece buradan hiçbiriniz sağ çıkamazsınız. Karımla rahat rahat konuşmak istiyorum. Anladınız mı? Sana söylemiştim. Başın derde girdiğinde seni her zaman kurtarmaya geleceğim.
Hiçbir şey anlayamıyorum. Bay X'in derdi ne? Herkes için kötü bir adam. Aarohi'ye gelince kurtarıcı oluyor. Onu öldürmemde yardım edeceğini sanmıştım. Ama onu kurtarmak için beni buraya bağlayıp gitti. Ne istiyor acaba? Neden Aarohi'yi bu kadar önemsemeye başladı? Evet, aslında Deep gibi davranıyor. Bu ne anlama geliyor? Yoksa bu Bay X Deep olabilir mi? Galiba yanılmışım. O kadar nefretten sonra bile Deep'e olan aşkım gerçek aşkın ta kendisi. Deep'i anlamak konusunda hata yaptım. Çünkü Deep bugün de aynı Deep. Belki onu her zaman sevdim. O da hala beni seviyor. Tek bir seslenişimle bile beni kurtarmaya geldi. Ah, Berat abi! Buradan hemen çıkmam gerek. Bay X'in asıl amacını öğrenmeliyim. Aarohi'yi kurtarmak için beni buraya bağlayıp gitti. Hemen çıkmam gerekiyor. Kimse yok mu? Buradan kurtulur kurtulmaz yapacağım ilk iş Bay X'in bu zaafının sebebini öğrenmek olacaktır. Eğer gerçekten zaafı Aarohi ise bu iş çok eğlenceli olacak ve eğer bu ispatlanırsa Bay X'in kim olduğunu öğrenmek hiç kolay olmayacak.
Aarohi, iyi misin? Bilge anne kaçırıldığını söyledi.
Aarohi, ben odama gidiyorum. Vaktimiz az. Yarın için hazırlık yapmalıyım. Şunu sakın unutma. Bu evde kesinlikle hiç kimseye güvenmeyeceksin. Kendine bile.
Evet haklısın, bu evde hiç kimseye güvenmemelisin deep. Sen de onlardansın. Çünkü bu kalemun gibi sürekli renk değiştirip duruyorsun. Bazen Aarohi'den o kadar nefret ediyorsun ki önüne çıktığında herkes onu öldüreceğini sanıyor. Ama onunla karşılaştığında bir anda aşktan başın dönüyor. Neden acaba?
Bana onun yerini söylediğin için teşekkür ederim. Bilge anneyi kurtaramazdım yoksa. Bu arada arkadaşın olarak söylüyorum. Bütün bu olanların ardında Deep'in parmağı var. Deep bence Bay X. Ta kendisi.
Hiç anlamıyorum. Deep'ten neden bu kadar nefret ediyorsun? Yoksa bunun Bilge annenin gösterdiği fotoğrafla ilgisi var mı?
Bunu Deep'e sormalısın. Bütün sorularına cevap verecektir.
Ben bu soruyu sana soruyorum Abimanyu. Niye cevap vermiyorsun? Deep bu kadar kötü ne yaptı da onun ölümü hayatının amacı oldu?
Ölmesini isteyen kişi mi bana bunu soruyor?
Evet Abimanyu. Deep beni öldürmek isteseydi her seferinde hayatını riske atıp beni kurtarmazdı. Bunu hep yapıyor. Ben de onun istediği bir şey kalmadı artık. Ne zaman tehlikede olsam beni kurtarmaya geliyor ve ben başka ne yapabilirim ki?
Çok yakında güvendiğine pişman olacaksın ve tekrar ihanete uğrayacaksın. Çünkü Deep bildiğin gibi değil. Kim bilir yüzünün arkasında neler saklı. Gözlerine aşkının perdesi inmiş. Artık o perdeden kurtulmalısın Aarohi. Yoksa çok geç olacak. Deep'in sırrını öğrendiğinde buna tahammül edemezsin. Çok üzülürsün. Sakın unutma bunu.
Merhaba Aarohi.
Nereye gittin Aarohi? Senin için gerçekten endişelendim. Şükürler olsun, neyse ki çok iyisin.
Benim için endişelenmene gerek yok. Benimle Deep ilgilenecektir. Ve Deep yanımda olduğu sürece bana bir şey olmaz. Teşekkür ederim.
Vay canına. Bu nasıl bir aşk? Güvenine hayran kaldım. Hem de Deep'e. Her neyse sen nasıl istersen ama şunu sakın unutma Aarohi. Onun geçmişindeki sırrı öğrendiğin zaman emin ol bütün dünya başına yıkılacak.
Ne demek oluyor bu? Deep'in hangi sırrından bahsediyorsun sen? Onun geçmişiyle ilgili ne bildiğini ben de öğrenmek istiyorum. Hadi çabuk söyle, Deep'in geçmişi hakkında ne sır biliyorsun? Çabuk söyle. Endişelenme. Seni şimdi öldürmeyeceğim. Bu bıçakla seni öldürmeyi ne kadar istediğimi tahmin edemezsin. Ama bir faydası yok. Kılık değiştirip kendini saklayan bir korkağı öldürmenin bir faydası yok. Hadi git şimdi. Her kimsen Bay X, yarın bütün hakikat ortaya çıkacak.
Şimdiki planın nedir?
Bay X'in boynuna bıçakla bir iz yaptım. Yarın bankadayken boynundaki o iz yardımıyla Bay X'in kim olduğunu öğrenebilirim. Sonra sana işaret veririm ve sen de onu tutuklarsın. Bu arada unutma, bu süreçte Deep'i tutuklamaya kalkma sakın. Çünkü inan bana Deep masum. Zaten çok acı çekti. Manprit'i öldürmekten yargılandı. O cinayet işlemedi. Mahkemede Manprit olduğumu ispatlayacağım. O zamana kadar lütfen kimseye inanma. Sakın. Lütfen Deep'i tutuklama, olur mu? Şimdi gidiyorum.
Merak etme Aarohi. Yarın her şey düzelecek. İşaretini aldığım anda ben de harekete geçeceğim. Bay X kim olursa olsun, Deep, Abhimanyu ya da Virat, yarın onun son günü olacak.
Beni iyi dinleyin. Herkes plana göre hareket edecek. Çok iyi düşünüp adım atmamız gerekiyor. Küçücük bir hata bütün her şeyin sonu olacaktır. Yarım saat sonra Tara hesap açtırmaya gidecek. Tara'nın çantasında küçük bir kamera gizli. Bu sayede bankanın görüntülerini bize gönderecek. İşte başladı.
İşte kasa burada. Bankanın bütün parası o kasada bulunuyor. Gördüğünüz gibi kasa banka müdürünün odasının yanında. İyi bakın. Giriş ve çıkış güvenlik tarafından korunuyor. Bundan daha da önemli bir şey var. Bankanın haritasını iyice ezberleyeceksiniz. Böylece yarın herhangi bir hata yapmayız. İçeri önce kadınlar girecek. İşlerini bitirince de biz gireceğiz. Anlaşıldı mı?
Buyurun efendim.
Merhaba efendim. Ben bankanızda ailemizden kalan bazı mücevherleri saklamak istiyorum.
Tabii efendim.
Ama önce bankanızın güvenlik sistemine bir bakmak istiyoruz. Sakın yanlış anlamayın ama mücevherin değeri elli milyon rupi. Bu yüzden herhangi bir risk alamayız. Bize bankanın güvenlik sistemini gösterir misiniz lütfen?
Tabii efendim, benimle gelin. Güvenlik sistemimiz buradan yönetiliyor. Bankamızın her köşesi güvenlik kameralarıyla izleniyor. Bakabilirsiniz.
Doğrusu Bay Gupta, size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Tanrı sizi kötülüklerden korusun. Bir tek sözümüzle bize bankanın güvenlik sistemini gösterdiniz. Bunlar atalarımızdan kalan mücevherler. Milyonlar değerinde olduğu için biraz endişeliyiz. Ah, gerçekten çok teşekkür ederiz.
Endişelenmeniz için hiçbir sebep yok efendim. Bu şehrin güvenlik sistemi en iyi bankası biziz hanımefendi. Kim ne yaparsa yapsın, güvenlik kameralarından kaçması mümkün değil.
İzninizle.
Oh, aman tanrım.
İyi misiniz hanımefendi?
Bir an çok bunaldım. Hay aksi, başımda dönüyor.
Neyse biraz nefes aldım. Oh. Oh. Neyse, şimdi çok rahatladım. Oh. Oh. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ellerimi tutun.
Burası çok havasız. Hava girecek bir yer yok. Bu yüzden nefessiz kaldınız. Buyurun odama gidelim.
Evet, çok iyi olur. Odanıza gidip dinlensem çok iyi olacak.
Tamam, gidelim.
Güvenlik kontrol odasında kim olabilir? Yardım edin! Hemen şu kadını yakalayın! Hadi yakalayın!
Kimse kıpırdamasın, bu bir soygundur.
Olduğunuz yerde kalın. Herkesin telefonunu alın. Hadi çabuk.
Bay X'in bugün buradan gitmesine izin vermeyeceğim. Burada herkesin hayatı tehlikede. Sen sakın bir şey yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.